Hayırlı olsun Yusuf Bey.
Sağ olun.
Nikahla ilgili bütün evraklar hanımlara verilir. Bizde adet böyledir. Yuvayı dişi kuş yapar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Başkana selam söyleyin.
Tabii iletirim efendim.
Teşekkürler.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ee, şimdi on, on sekiz, tam yirmi yedi gün kaldı.
O kadar az mı kaldı?
Hmm. Vallahi düşündükçe geriliyorum. Yapılacak o kadar çok şey var ki. Kalacağımız odayı düzenleyeceğiz. Yeni mobilyalar seçeceğiz. Sen konakta kalmak istiyor musun? Biz seninle hiç konuşmadık bu konuyu.
Sen ne istersen ben de onu isterim. Fark etmez.
Tamam. Odayı yeniden düzenleriz, güzel mobilyalar alırız. Hatta bizim çalışma odası var ya. Onu sana güzel bir oda yaparım. Oraya da mobilya alırız. İstiyorsan bir günlüğüne İstanbul'a gidelim. Toprağı gör. Alışveriş yapalım. Bir günde işimizi halleder döneriz. Ne dersin?
Yusuf, bunları zamanı gelince konuşsak.
Bir tane az kaldı diyordum. Zamanı geldi işte. İyi ki de geldi zamanı. Benim tahammülüm kalmamıştı artık. Bak bunlar ayaküstü konuşulacak şeyler değil. Gidelim bir yemek yiyelim. Hem de yapılacakların listesini çıkaralım. Olur mu?
Akşam yesek yemeği, benim işim var biraz.
Ne işiymiş bu?
Ben sana sürpriz yapamayacak mıyım?
İyi de ben sürprizlerimin hepsini anlattım.
Ben söyleyemem.
Ben de göndermem o zaman.
Yusuf yapma ne olur. İkimiz için de çok önemli bu. Lütfen.
Tamam, ben seni gideceğin yere kadar bırakayım. Hadi.
Ben hallederim, giderim.
Ha, o kadar gizli yani.
İşim bitince arayayım mı seni?
E bari bir taksi maksi çağırayım.
Ben giderim.
Tamam tamam gittim ben.
Neredesin sen kız? Elli kere aradım. Bu Pınar salağa bir altlar çevirdi zannedersem.
Hamiyet Hanım konakta mı?
Bırak şimdi hamiyeti falan. Koş, ona da bir haller oldu ya.
Teyze, Hamiyet Hanım konakta mı dedim.
Bekçi mi tayin ettin beni başına? Çarşıya çıkarken odasındaydı. Gerisini bilmiyorum. Git kendin bak çok merak ettiysen.
Tamam haydi kapat. Hancıoğlu konağına gideceğiz.
Sen anlattın her şeyi değil mi?
Ne diyorsun sen be?
Sonra görüşeceğiz seninle.
Boşuna zahmet etme Havva. Çünkü benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Aklınca ipimi çektin zannediyorsun değil mi? Ama o kadar emin olma Pınar. Senin aklın bizi ayırmaya yetmez. Sen dua etmeye devam et. Ben bu konağa gelmeyeyim. Ama geldiğimde kendine kaçacak delik arayacaksın.
Gözlerime inanamıyorum. Ayol sen ne yüzsüz şeysin. Sen ne cesaretle bu eve geliyorsun? Çekil git Allah aşkına.
Gitmiyorum. Gidemem. Siz söyleyeceklerimi dinlemeden buradan adım atmayacağım.
Biz seni yeteri kadar dinledik Havva. Yalanlarını, dolaplarını, yaptığın dalavereleri. Ailecek. Yeter artık, yeter.
Ben... Ben Yusuf'u çok sevdiğimden söyledim o yalanları. Haklısınız. Suçluyum, suçum çok. Ama çok sevdim. Benim bu hayatta tek bir hayalim var. Tutunacak tek bir dalım var. Bakın ne olur yapmayın. Biz evlenmek için nikah günümüzü bile aldık. Yapmayın, ayırmayın bizi, kıymayın.
Vallahi ben sana inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Ayol biz sana git Yusuf'a anlat diyoruz. Yaptığın bütün her şeyi teker teker anlat diyoruz. Sen kalkmışsın yüzsüzce ben Yusuf'la evleneceğim diyorsun. Ama tabii suç sende değil. Suç bizde. Çünkü biz sana insan muamelesi yaptık. Oysa var ya, sen şeytanın önde gidenisin.
Hamiyet Hanım dinleyin beni.
Sen beni dinle. Eğer Yusuf'a yaptığın bütün dalavereleri, çevirdiğin dolapları, attığın yalanları tek tek anlatmazsan ben gidip anlatacağım. Haberin olsun.
Yapamazsınız. Eğer yaparsanız ben burada kendimi öldürürüm.
Senin kendini öldürmen benim umurumda mı sanıyorsun? Hı? Madem niyetlendin hadi. Durma. Eğer oğlumla evlenirsen oğlumu öldüreceksin. Yavaş yavaş içindeki zehirle. Onun için önce kendini öldür. Daha iyi olur. Hadi ne duruyorsun?
Benim içimdeki zehir değil. Aşk. Ben oğlunuzu çok sevdim. Ne olur acıyın bize, yapmayın. Ayırmayın bizi.
Senin içindeki aşk falan değil. Sen Yusuf'a aşık falan değilsin. Senin sevdiğin onun parası, onun gücü. Bunları elde etmek için bak ne dolaplar çevirmişsin. Sen var ya, sahtekarın tekisin. Sen benim hayatımda gördüğüm en sıradan, en ucuz kadınsın.
<laughs> Benim gönlüm tutuldu oğlunuza. Ben onu çok sevdim. Onun parası, pulu, sizin paranız, pulunuz benim umurumda değil. Benim gözüm kör oldu aşktan, ben ölemiyorum bile, ondan ayrılamıyorum ki.
Artık çok geç Havva. Artık çok geç.
Siz hiç sevmediniz mi? Birinin uğrunda her şeyi yapacak kadar sevmediniz mi? Sevmediniz mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.